Milyonlarca kişiye emeklilik yolu açıldı. Meclisten geçen yapılandırma Bağ-Kur'luların da yüzünü güldürdü. Ödenmeyen primler için yapılandırma, dondurma ve ihya kolaylığı sağlanırken emeklilik için bu imkanları bekleyenler için fırsat doğdu. Düzenlemeye göre Bağ-Kur'lu olan vatandaşlardan otuz bir Ekim iki bin yirmiye kadar olan prim borçlarını iki ay içinde ödemeyen ya da yapılandırmayanların prim borcu silinirken sigortalılıkları dondurulacak. Bu süreler emeklilik için geçerli olmayacak. Geçmişte borçlarını yatırmayanlar faaliyetleri sürüyorsa bir Kasım iki bin yirmiden itibaren Bağkur kayıtları yeniden başlayacak. Bu düzenleme ile borcu olan tüm Bağ-Kur'lulara yapılandırma ve dondurma imkanı sağlanırken emeklilik için bu düzenlemeyi bekleyenler de muradına erecek. Borcu olduğu için emekli olamayanlar yapılandırmayla emeklilik imkanına kavuşacak. Halk arasında torba yasa olarak anılan yapılandırma özellikle de Bağkur prim borçlusunu arayıp da bulamayacağı imkanlar sağlıyor. Buna göre daha önce sigortalılık süresi durdurulan Bağ-Kur'luların sigortalılık süresi açılıyor. Geriye doğru ne kadar durdurulan süre varsa ihya kapsamında olacak, yani açılacak. Prim borçları da normal borç gibi muamele görecek. Böylece borçlu olduğu için emekli olamayanlar yapılandırmayla emeklilik hakkına kavuşacak. Ayrıca borçlarını sildirip günleri dondurarak da eğer yeterli primler varsa para ödemeden de emekli olabilecekler. Düzenlemeye göre Bağ-Kur'lu olan esnaf, çiftçiler, serbest çalışanlar, köy ve mahalle muhtarları otuz bir Ekim iki bin yirmiye kadar olan prim borçlarını iki ay içinde ödemeyen ya da yapılandırmayanların prim borcu silinirken sigortalılıkları dondurulacak. Bu süreler emeklilik için geçerli olmayacak. iki ay içinde başvuru. Eğer geçmişte borçlarını yatıramayanlar faaliyetlerini sürdürüyorsa bir Kasım iki bin yirmiden itibaren Bağkur kayıtları yeniden başlayacak. Bağ-Kur'lu olup da prim borçları nedeniyle daha önce sigortalılık süreleri durdurulanların kendileri veya hak sahipleri yasa çıktıktan itibaren iki ay içinde S G K'ya ihya başvurusunda bulunabilecek. Gecikme faizi yerine enflasyon farkı veya ana parayı Şubat ayına kadar ödemeleri durumunda durdurulan süreler sigortalılık süreleri olarak değerlendirilecek. Bu durumda borcun tamamının ilk taksit ödeme döneminde yatırılması gerekecek. Aksi durumda ihya işlemi geçerli sayılmayacak. Daha önce sigortalılık süresi durdurulan ve prim borcu silinen Bağ-Kur'lulardan günlerini kazanmak isteyenler durdurulan sigortalılık süresinin primini bugünkü değeri üzerinden ödeyerek günlerini geri kazanabiliyorlar. Ama bugün bir ay için bin on beş lira prim hesaplanıyor.
İhya işlemi denen bu işlemde hesaplanan prim çok yüksek tutarlara ulaştığından Bağ-Kur'lu ödeyemiyordu. Oysa yeni anayasaya göre bunların yerine primler hem borçlu olunan tarih baz alınarak hesaplanacak hem de gecikme zammı silinerek çok makul olan enflasyon oranında yeniden hesaplanarak güncellenecek. Örneğin durdurulan sürenin primi aylık yüz elli liraysa yüz elli lira üzerinden borç çıkarılacak. Buna da enflasyon eklenecek. Bu durum gecikmeyle katlanan borçta büyük indirim anlamına geliyor. Peşinde yüzde doksanı siliniyor. Yapılandırma kapsamında borçların ana parasında bir azalma olmadan gecikme zammı silinerek daha düşük oranlarla yurt içi üretici fiyat endeksi bir Kasım iki bin on altıdan itibaren aylık yüzde sıfır otuz beş sabit oran dikkate alınacak. Eğer devlete olan borcun tamamı ilk taksit süresinden peşin ödenirse ana para hariç tutarın yüzde doksanı da silinecek. İlk iki taksit ödeme süresi içinde borcun tamamını ödeyenler enflasyon farkında yüzde elli indirim hakkından yararlanacak. Taksitle ödemeyi seçen borçlular için taksit süresine göre değişen katsayılar uygulanacak. Yıllık faiz oranı yine çok uygun ve yüzde dört buçuk. Hangi dönemi kapsıyor? otuz bir Ağustos iki bin yirmi öncesi döneme ait borçları kapsayacak yapılandırma için yıl sonuna kadar başvuru yapılabilecek. on sekiz eşit taksit ve otuz altı aya kadar vadenin uygulanacağı borçlarda ilk ödeme Ocak yirmi birde olacak. S G K borçlarının ilk taksit ödemesi ise Şubat'ta başlayacak. S G K'nın yüz altmış beş milyar liralık alacağının yapılandırma kapsamında olduğu belirtiliyor.